Selamünaleyküm arkadaşlar. Yarın öğretmenler günü. Öğretmenler günümüzde hazırlığını yaptık. Size yaptığımız çiçekleri göstereceğim arkadaşlar. Şöyle demetimiz bu hazır şekilde bekliyor. Öğretmenimize gidecek. Hazır olan çiçeklerimiz bunlar. Kutuda papatya. Fanusta, camda. Canlı çiçeklerimiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunlar orkidelerimiz arkadaşlar. Süsledik. Hepsi hazır bir şekilde bekliyor. Bunlar saksılarımız arkadaşlar. Bunlar kalan şov sıklamenlerimiz. Anatolyum. Anatolyumlar arkadaşlar. Barış çiçeği spat. Atatürk çiçeği arkadaşlar. Atatürk çiçeğimiz. Canlı çiçeklerimiz arkadaşlar. Gül, papatya her çeşitimiz mevcuttur. Demetlerimizi hazırladık. Dolabın içine koyduk. Bu şekilde arkadaşlar. Müşteri çıkınca süsleyip göndereceğiz. Böyle arkadaşlar. Güllerimiz, papatyalarımız. Böyle arkadaşlar. Bütün öğretmenlerin öğretmenler gününü kutluyorum. Sayfama abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.